Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar iki tane tesbihimiz var. İlk önce videonun başında göreceğiniz. Daha sonra daha yapmadığım ama yapacağım tesbihleri göreceksiniz. Ee, videoyu birleştireceğim. Çünkü bu iki tesbihimizi göndermek zorundayım. Yılbaşı giriyor araya. Ondan kaynaklı olarak da bekletemiyorum. Yani bütün diğer tespihleri bekleyemeden bir e, ön video çekeceğim ama siz tabii bunu fark etmeyeceksiniz. Daha sonra diğer tespihleri de göreceksiniz. Ama bu videoyu çekerken daha onlar yapılmamıştı. <laughs> Bilginiz olsun. E, evet arkadaşlar, hemen e, şöyle başlayalım. Mutlu kardeşimizin tespihleriyle başlayalım. Bakalım Mutlu'yu mutlu edebilecek miyiz? <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir Fetih yirmi bir. Evet, büyük boy on on dört ölçülerinde bir Fetih yirmi bir kukamız. Evet, şöyle çok güzel desenli, böyle bıldırcınlı, ondan sonra eski kukalardan yaptığım bir Fetih yirmi bir. Büyük on on dört ölçülerinde, biliyorsunuz Fetih yirmi birde istediğiniz ölçüde yapabiliyorum. Yani şahımız, şahımız böyle yağ gibi akıyor şahımız. Şöyle göstereyim tekrar tesbihimizi. Şöyle bir imamesi yarım milim kalındır habbelerden. Bunlar onsa bu on buçuk arkadaşlar. Oturtmalı imamemiz. Şöyle F T'miz kaç numaraymış? yüz altı. Evet arkadaşlar, sıradan gidiyorum bu arada. yüz altıyı vurdum. Boştaydı. Evet. Güzel. Büyük bir Fetih yirmi bir oldu arkadaşlar. Büyük elli arkadaşlarımız için bu ölçülerde güzel. Ben genelde dokuz buçuk, on üç buçuk böyle, e, yapıyorum büyük elli arkadaşlarımıza ama Mutlu kardeşimiz benden daha büyük istedi. on on dört istedi. O şekilde yaptık ve güzel oldu. Bana büyük yani. Ben bir tık daha dokuz on üççüyüm. dokuz buçuk on üç o, o civarlarda daha çok seviyorum. Bu biraz büyük geliyor bana. Ama yani tesbih sonuçta bu ne kadar büyük olsa bile bakın çok rahat taşınabiliyor. Yani habbeler istediği kadar büyük olsun. Bakın bu şekilde rahat rahat cebinizde taşıyıp, arabanızda taşıyıp rahat rahat çekebilirsiniz. Şöyle bir duruşuna bakalım. Bir de buradan bakalım. Benim biliyorsunuz kuka ve sırçalı kuka için söylediklerimi her zaman biliyorsunuz. Yani tesbih için yaratılmış bir malzeme kuka. Yani inanılmaz derecede güzel. Mermerimsi bir dokusu var. Sertliği muazzam. Ee, nasıl diyeyim, özgül ağırlığı zaten bunun üzerine yok. Yani kuka ve sırçalı kuka, şah ve padişah bizim bir numaralı malzememiz. Bana sorarsanız tesbih malzemesi olarak bir numaralı malzeme.
Yani bütün koleksiyonerlerin mutlaka kuka ve sırçalı kuka koleksiyonunda bulundurması gerekiyor ve tesbih severlerin, yani tesbih çekmesini sevenlerin mutlaka birer tane kuka edinmesi gerekir. Yağ gibi gidiyor. Bu e, çekildikçe biliyorsunuz simsiyah olacak. E, renk alacak. Böyle Çekoslovak Katalin rengine geliyor ilk önce benim kukalarım, daha sonra böyle siyaha doğru gidiyor. Çünkü eski kukalar arkadaşlar. Beklemiş kukalar. Bakın şöyle görürsünüz zaten renkleri nasıl bekledikçe koyulaşıyor. Ve bu kukalar mermer gibi oluyor arkadaşlar. Yani yedi sekiz senelik beklemiş kukalar. Kuka ne kadar çok beklerse o kadar hem değerleniyor hem de çekimi, sertliği muazzam oluyor arkadaşlar. Evet, ilk tesbihimiz Fetih yirmi bir yüz altı numara e, Mutlu kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tekrar bir Mutlu kardeşimizin bir tesbihi daha var. Neymiş? Bakalit. Yine on on dört ölçülerinde yine Fetih yirmi bir zümrüt yeşili bir bakalit. Şöyle bakın. Kayıyor. Biraz da açalım. Evet. Bunların ikisinin de arkadaşlar sıkıdır durakları. Rahat rahat ayarlayabilsin diye. Evet, bu da bakalitimiz. Önce şuna bir göstereyim. <laughs> Unutuyorum hep, havşalı. Gördüğünüz gibi havşalı bir nokta dört delim. bir nokta beş delim, özür diliyorum. Çünkü bunlar biraz büyük diye. Bunları büyük delim yaptım biraz daha. Rahat rahat çekilsin diye. Yani rahat rahat aksın diye. Bu şekilde rahat rahat aksın diye. Çünkü e, tespihler on milim olduğu için şöyle bakalitimiz, çekimine bakalım. Bu da muazzam çekimi. Bu cam gibi olacak. Çok sertleşecek. Ee, ve renk alacak. Rengi değişecek, koyulaşacak. Ee, kadifemsi dokusu daha da çektikçe böyle bir kayganlaşacak. Yani çok güzel bir malzeme. Bundan devamlı yapıyorum biliyorsunuz. Bu malzemeden sertliği ve çekimi, dokusu, ağırlığı çok iyi bir malzeme. Şeffaf bakalitimiz, zümrüt yeşili. Ee, önce zümrüt yeşili biraz daha koyu zümrüt yeşiline gelecek. Daha sonra zeytinyağı, daha sonra böyle kahveye doğru gidecek bu malzemenin tonu. Evet, bakın mücevher gibi. Ve full şeffaf dilim arkadaşlar. Bakın içinde siyah ip var. Nasıl gözüküyor siyah ip? Şöyle.
Kusursuz. Şöyle yine hafşalı, yine bir nokta beş delim. Tek çek çekebilirsiniz, çift çekebilirsiniz. Çok güzel bir malzeme ve tesbih oldu. Bakalit çok güzel. Yani bu, bu malzemedeki bakalit e, sertliği çok güzel, muazzam. Bizim bütün bakalitlerimiz güzel. Evet. İmamesi yine kalın. Her zaman gibi. Tok, kalın ve tok yapıyorum kırılmasın diye, evladilik olsun diye, yıllarca kullanılsın diye. Yani gördüğünüz gibi durağı bile kalın. Evet, bakalım bu kaç numaraymış? F T yüz sekiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da yüz sekiz numara. yüz yedi rezerve olduğu için tabii yüz sekize atladım. yüz altıdan yüz sekize atladım. Ee, sıralı olmasını isterdim ama denk gelmedi. Olsun. Bu da öyle çift çift gidiyor. Ee, yüz altı, yüz sekiz. Fetih yirmi birimiz bizim patentli markamız. Fetih yirmi bir Fatih Tütüncü adına kayıtlıdır arkadaşlar. Başka kimse o markayı kullanamaz. Bizim tesbihimizin markası ve Türkiye'de markası olan tek tesbih. Yok yani başka böyle markası olan tesbih. Kanunen patent alınmış tek tesbih bu arkadaşlar. Fetih yirmi bir. Güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Malzeme burada. Bakın şöyle yeşildir aslında, koyu gibi gözüküyor ama yeşil güzel bir malzeme. Güzel bir tesbih. Mutlu kardeşimiz güzel günlerde kullansın. İki tane on on dört Fetih yirmi bir. Büyük boy Fetih yirmi bir oldu. Güzel günlerde kullansın. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Duruşuna da bakalım. Şöyle duruşuna bakalım. Evet, ok gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Mutlu kardeşimizin tesbihleri böyle. Şimdi diğer tesbihlere geçebiliriz. Evet, biraz daha çekeyim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel günlerde kullan.
Evet arkadaşlar, iki tane Fetih yirmi birimizi gördünüz. Büyük boy ona on dört kuka ve e, bakalit, yeşil zümrüt bakalit tespihlerimizden sonra e, şimdi e, diğer tespihlerimize geçebiliriz. Yeni yaptığımız tespihlere geçebiliriz. Çünkü onları önceden yapmıştım. Onları size tanıtırken diğer tespihler daha yapılmamıştı. <laughs> Şimdi e, videoyu ekledim. E, yani ne yapayım, yani iki tane tespihi de size yayınlamak istemedim. En azından böyle birleştireyim. Hem insanlar mağdur olmasın, zamanında tespihleri gitsin. Hem de siz bütün tespihleri görün diye böyle atraksiyonlar <laughs> yapıyorum bazen. Evet, şimdi o zaman hemen geçelim diğer tespihlerimize. Şöyle bir Fetih yirmi bir daha. Bir Fetih yirmi bir daha Narçıl. Evet arkadaşlar, Taner kardeşimizin tespihi bu. Fetih yirmi bir Narçıl. Yeni yaptığımız tesbihlerden. Narçıl'ı zaten artık bilmeyeniz yok. Herkes çok iyi biliyor Narçıl'ı. Biliyorsunuz Narçıl da zordur yapımı. Büyük boy yapımı zordur. Çünkü çok çatlak çıkar. Şöyle şu ortasında görüyorsunuz. Çatlakları çok olduğu için büyük almak zordur. Yani buraya kadar alırsınız ama bakarsınız buradan girmiştir, gitmiştir falan. Ondan dolayı da zordur ama yapıyoruz her türlü boyunu, her türlü ölçüsünü yapmaya çalışıyoruz. Evet, bizim Fetih yirmi bir haftası gibi oldu bu hafta yine. <laughs> Bu üçüncü Fetih yirmi bir videomuzdaki narçılımız. Çok güzel. Bunun çekimi zaten narçıl yani inanılmaz. Ya hep diyorum ama yine diyeceğim. Yani siz de, narçıl varken arkadaşlar kemikmiş, dişmiş, oymuş, buymuş girmeyin. Narçıl varken yani ben daha doğrusu öyle düşünüyorum. Yani hayvansal tespihlere karşı olan biri olarak, yapmayan biri olarak öyle diyeyim daha doğrusu. Ee, ben o eksikliği narçılla çok iyi kapatabilirsiniz. Çok güzel çekimi olan bir malzeme ki bence yani şu kayganlığı yok onda. Yani şu yağlı çekimi e, dişte yok arkadaşlar. Bakın çok güzel böyle yağ gibi gidiyor. Şöyle bir duruşuna bakalım. Bir de buradan bakalım. Evet. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bizim yarı fıçı yarı badem. Kesinlikle bu kenarları elinize gelmez. Yani ben onları iyice tıraşlıyorum. Aynı zamanda zaten modelin de şeyi bu. Ee, nasıl diyeyim size, özelliği hiçbir şekilde elinize gelmiyor.
Çekerken rahat çekebiliyorsunuz. Yani düz ağızlı fıçılar gibi değil bizim modelimiz. Düz ağızlı fıçılar biliyorsunuz böyle ele gelir. Hem bir de böyle çekerken üçgen olur. Ama Fetih yirmi birde bizim yarı fıçı yarı bademde böyle bir sıkıntı yok. Şöyle bakalım. İmamesi. F T'miz kaç numara? Çok güzel bir numara. iki yüz yirmi iki. iki yüz yirmi iki numara. Şöyle hitamesi. Fetih yirmi bir Narçıl. İlk tesbihimiz böyle. Yani daha doğrusu üçüncü tesbihimiz. <laughs> Üçüncü tesbihimiz de bu şekilde. Şöyle koyayım. Şimdi bir tane daha narçıl var dermişim <laughs> ama değil, bakalit. Bunun öncesinde biliyorsunuz elimde bir tane büyük boy narçılımız var. Bunu isteyen arkadaşlara istediği numarayı vurarak verebiliriz. Bunun ölçüsü dokuz buçuğa on üç nokta sekiz. Arkadaşlar bundan bir tık büyük bu. Ama isteyen olursa bunu dediğim gibi istediği numara yap vurarak verebilirim. Boşta bu. Müthiş. Bu daha böyle bir tok. Tok. Yani biraz daha kalın. Ama çekim muazzam. Evet, isteyen olursa bu narçılı alabilirler. İstediği numarayı yapabiliriz. Evet, bunu kaldıralım. Evet arkadaşlar, gelelim bu tesbihimize. Bu tesbihimiz ne? Tabii ki narçıl değil. <laughs> Bakalit arkadaşlar. Beyaz bakalit. Şöyle. Bu da Fetih yirmi bir ama numarasız. Fetih yirmi birimiz benim sikkem var numara yerine. Ya bu malzemeden e, iki tane daha yapmıştım. Beyaz gibi gözüküyor ama e, sarıya dönüyor. Sonra vişneye dönüyor. Ama muazzam bir sertliği var arkadaşlar malzemenin. Yani e, bu mat malzemeler zaten daha böyle sertliği daha üst düzey oluyorlar. Bakın. Yani şöyle hep unutuyorum arkadaşlar. Bu da havşalı iç bükey narçılımız her zaman gibi. Yani bunu gösteriyorum çünkü e, alan arkadaşlar da görsünler tespihlerini diye. Bakın iç bükey. Hepsinde aynı özellik var zaten. E, o şekilde yapıyorum. E, bu da öyle. Havşalı iç bükey bakalitimiz. Evet. Malzeme bu. Böyle olacak. Daha sonra da ne olacak? Ee, vişneye gidecek arkadaşlar. Malzemesi malzeme de az kalmış. <laughs> Evet bakın. Çok güzel bir malzeme. Çok sevdiğim benim bir malzeme. Ee, bunun e, ton ton farklı olanları da var. Yani koyu ton olan var. E, turkuazı var biliyorsunuz. E, farklı farklı renkleri var. Ama sertlik aynı arkadaşlar. Sertlik malzemede benim aynı. Bakın.
Nasıl gidiyor? Çok kısa sürede de renk alıyor bu. Yani ben kesiyorum e, malzemeyi, atıyorum. üç dört gün önceden kestim. Yapana kadar renk alıyor. <laughs> Çekmeden düşünün yani, durduk yerde. Çok güzel çekimi var. E, bu da Fatih kardeşimizin, adaşımın. Güzel günlerde kullansın. Bu Taner abimizin de, o da güzel günlerde kullansın. Kuşadası'na gidecek o. E, bu da Fatih kardeşimizin. Bakalit Fetih yirmi bir. Evet. Nasıl sesi? <laughs> Yani birazdan bir tespih göreceksiniz. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Ama önce Fatih kardeşimizin Fetih yirmi birini şöyle bir inceleyelim. Oturtmalı. Yine kalın habbelerden, imamesi bir tık kalındır. Benim sikkem, hitamesi. Çok e, şirin, cici. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Yani bu bakalit. Yani bir de e, şöyle e, bu küçük olduğu için arkadaşlar, yani Fetih yirmi birlerimiz bizim çok çabuk renk alıyor çünkü hep elinizde oluyor. Yani bunu e, çekenler bilir. Yani çeken arkadaşlar bilir. Yani elinizden düşmüyor. Yani benim de var bir tane. Benim de öyle. Böyle hep oturduğum zaman böyle elim cebime gidiyor. Onu alıp böyle çekesim geliyor. E, yaptıran arkadaşlar da çoğu aynı şeyi söylüyorlar. Yani Fetih yirmi bir bir sevdadır arkadaşlar. Yani bir hastalıktır, öyle söyleyeyim size. Yani alan kişi gerçekten hastası oluyor. Yani bir dahakini başka malzemeden yaptırıyor, başka malzemeden yaptırıyor. O yüzden siz de görüyorsunuz, devamlı Fetih yirmi bir yapıyoruz. Çünkü kullanımı çok kolay ve çekimi muazzam. İşte böyle de duruşu oluyor tespihin. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da ikinci tespihimiz. Malzemesini gösterdim bu şekilde. Bundan tesbih çıkar. Bir tesbih çıkar ama e, çok yakın var bunun renklerine. Elimde var malzemesi, yani kullanabiliriz, yapabiliriz. Evet, şimdi gelelim üçüncü tespihimize. Şöyle bir damla <laughs> mı desem, <laughs> damla mı desem, eski e, Osmanlı bakalit mi desem, ne desem bilmiyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hare yapısına bakar mısınız? Ve bir de sertliğine bakın. Bir de sertliğine bakın.
Öh be. Arkadaşlar bunun ölçüsü e, on buçuğa on dört. on buçuğa on dört ölçüsünde benim kapsül modelim. İç bükey havşalıdır yine her zaman gibi. Bu da öyledir yani. E, bunları da öyle yapıyorum ben. Bakın iç bükey havşalı. Oturur yani üzerine. Gördüğünüz gibi. Bakın. Neden iç bükey havşalı? Gördüğünüz gibi ses çıkıyor. Şöyle duruşunu da görün. Bakın kapsül kesimin duruşunu görün. Evet. Eh. Eh. Yani şu olay, şu olay kolay değil. Bu da bizim e, Mehmet Kerim hocamızın Bursa'ya gidecek. Ona ben önceden bir büyük boy sırçalı yapmıştım arkadaşlar. Yani, yani bir e, on dokuzlu ama bayağı büyük bir sırçalı yapmıştık. Zor çıkacak bir ölçüydü o da, yine on ikiye on dört galiba yapmıştım. Yani inanılmaz büyük bir sırçalı yapmıştım ki zordu yani. Bayağı uğraşmıştım. Sonra ona iki tane Fetih yirmi bir yaptık. Yine bakalit. Bu da dördüncü tesbihi. Mehmet hocamıza yaptığımız, Mehmet Kerim hocamıza yaptığımız dördüncü tesbihimiz. Ama yani muazzam. Arkadaşlar muazzam. Şuna bakın. Yani damla mı dersiniz, ne <laughs> dersiniz bilmiyorum. E, miskevi mi dersiniz? Hani öyle de diyorlar ya, miskevi. Ondan sonra Osmanlı, ne derseniz deyin. Ama bu yeni bir bakalit. Yani altı yedi senelik bir bakalit, öyle söyleyeyim. Bakın bu. Burasını böyleydi, kestim. Bu çıktı. Bir tane de bundan çıkar. Bakın içi böyle. Önce böyle oluyor. Sonra buraya gelecek. Evet. Bu renge gelecek arkadaşlar ve çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Bakın. Çok hızlı geliyor. Çektikçe hemen kendini gösteriyor. Ya müthiş bir çekimi var, öyle söyleyeyim yani. Öyle ister tek ister çift. Büyük tabii bu, dışarıda çekmelik değil ama yani et, oturup bundan düşünsenize maç varken, hele bir de Fenerbahçe'nin maçıyken bol bol stres atarsınız. Fenerbahçeli kardeşlerim benim gibi. Bol bol bundan stres yaparsınız. Yani saçlarınız yerinde kalır. Öyle söyleyeyim. <laughs> En azından saçlarınız yerinde kalır. Nasıl? <laughs> Havşalı, iç bükey, on buçuğa on dört ölçülerindeki bakalit tesbihimiz. Şöyle bir son kez göstereyim. Evet, çok güzel bir renk. Yani, e, ben bayıldım. Çok güzel böyle hareli. Hocam güzel günlerde kullan. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir tespihin oldu. Güzel günlerde kullan. E, bugün bunları göndereceğiz artık sahiplerine. E, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde. Umarım tesbihlerimizi beğenmişsinizdir. Ee, sahipleri de umarım beğenmiştir. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde kullansınlar. Artık iki bin yirmi beşe girdik. Bakalım daha neler gelecek önümüzde. Hangi tesbihlerden, hangi malzemelerden hangi tesbihleri yapacağız göreceğiz. Ee, Allah sağlık sıhhat verirse, e, böyle her hafta yine videolarımızı yayınlayacağız. Size yaptığımız tesbihleri göstereceğiz. Ee, yani istediğiniz malzeme olursa, yani ya da beğendiğiniz tesbih olursa bütün malzemeleri var. Ee, WhatsApp'tan e, bana ulaşabilirsiniz. Buraya numaramı bırakıyorum. Hem e, malzeme konusunda hem tesbih konusunda ya da tespihle ilgili her konuda bana yazabilirsiniz arkadaşlar WhatsApp'tan. Ee, Instagram adresim F T H alt çizgi tutuncu. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.